Arkadaşlar merhaba. Az önce yani yorumlardan birkaç arkadaş gördüm. Bana provokatör deyip işte meydanda mısın diyen. Ben şu an meydandan iniyorum. İl Emniyet Müdürü'nün kendisi de geldi. Ve şu an tüm Türkiye'de sesimizi duyurduğumuz için mutluyuz. Bizden teyit isteyenler, bizden rapor, belge isteyen arkadaşlara şunu söyleyeyim. Daha önce bunu bir sivil vatandaş yaptığı zaman tüm dünyaya duyuruluyordu. Hiç kimse bir teyit falan istemiyordu. Ama şu an yapan kişi uzman çavuş olduğu için beni devleti suçlamaktan, askeri yönetimi suçlamaktan suçluyormuş gibi gösteriyorlar. Ben şu an meydandaydım. İl Emniyet Müdürü'nün kendisi teşvik etti sağ olsun. Bizden yürüyüş yapmamıza izin vermedi. 48 saat önceden haber vermemiz gerekiyormuş. Ama olay dün akşam yaşandığı için haber veremedik. Biz de toplandık, yürüyüş yapacağız dedik. İzin vermediler. Zaten gerekli yerlere sesimizin duyurduğumuzu söylediler. Ankara'dan bile üstlerin onları aradığını, bu olayın derhal çözülmesi gerektiğini söyledi. Emniyet müdürü ellerinde görüntülerin olduğunu, olayın gerçek olduğunu kendi ağzıyla söyledi. Yani bizim söylediğimiz şey, şu an yaptığımız şey kesinlikle yalan değil, gerçek olan bir şey. Söz konusu 10 yaşında küçük bir kız ve yapan kişi de bir uzman çavuş. Bunun uzman çavuş, devlet adamı, herhangi kim olduğu fark etmiyor. Yani bu kabul edilemez bir olay. Buradan kınayan kişileri, teyit isteyen arkadaşları da kınıyorum. Allah onların yanına bırakmaz.